Videoya geçmeden önce %25 komisyon indiriminden faydalanmak için tamamen güvenilir olan MXC borsasına açıklamalar ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten kayıt olabilir ve daha az ücret ödeyerek daha fazla Luna ve Shiba sahibi olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, Genç Kripto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Genç Kripto kanalında Shiba Inu Coin 1 dolar olabilir mi? Shiba Inu Coin yakım haberleri ne oldu? Shiba Inu Coin yakım yapacak mı veya Shiba Coin geleceği işte ne olacak, ne edecek? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Elimde güzel bir haber var arkadaşlar, yakım açıklamasıyla ilgili. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana gerçekten büyük destek olabilirsiniz. Yatırım önerisi ve tavsiyesi vermediğimi de şimdiden sizlere bildirerekten videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Her gün güncel haberlerden faydalanarak kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Her neyse, çok da uzatmaya gerek yok. Bakalım arkadaşlar haberimize. Tabii ki ben sizler için haberi Türkçe'ye çevirdim. Shiba Inu işte Amazon'un sesiyle Shib'i nasıl yakabilirsiniz? Yani arkadaşlar Amazon ile Shib'in ortaklığı hakkında bir bilgi vermiş olabilir. Haberi ben incelemedim videodan önce çünkü hani tadı kaçmasın, ben önceden bilmeyeyim, sizlerle birlikte öğrenmiş olayım diye. Twitter hesabı Shib Superstore adını taşıyan Travis Johnson Shiba Inu tokenlerini yakma fırsatının haberini paylaştı. Tweet'e göre ücretsiz e-Double denemesine kaydolan herkes Amazon'dan 5 dolar ödül alacak. Ayrıca her kayıt yaklaşık 500.000 Shiba Inu jetonu yakacaktır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar zamanında Shiba Inu coin videoları çekiyordum. Tabii ki şimdi size o videoyu açana kadar bayağı olur da bulmam lazım. Evet, şurada dev anlaşma diye başlık atmıştım arkadaşlar. Burada Shiba Inu coin ile alakalı videom vardı. Yani orada Amazon ile anlaşabileceklerini bildirmiştim ve gerçekten de Amazon ile anlaşmışlar. Her kayıt yaklaşık 500.000 Shiba Inu token yakılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her kayıt için 500.000 Shiba Inu. Yani 5 dolar ödül ve 500.000 Shiba Inu kaç dolar ediyor? Bakalım arkadaşlar buradan. 100.000 Shiba Inu. Tabi şimdi buradan bakabilirsek 100 Türk lirası mı? Yani <laughs> düşük bir miktarmış bu gerçekten. Neyse. Buraya geçelim. 500.000 yani 100 Türk liralık bir Shiba Inu yakılacakmış. Çok da bir şey değilmiş ama olsun. Aşağı doğru indiğimiz zaman kullanıcılar ödüllü ücretsiz denemesini bir ay boyunca kullanabilir. Kullanıcılar memnun kalmazsa aboneliği sonlandırmayı seçebilirler. E-Double aboneliğiyle arkadaşlar hem 5 dolar kazanacağız hem de Shiba Inu coin'i yakacağız. Bakın burada bildirilmiş zaten Shib Superstore'da. Yani arkadaşlar diyorlar ki Shiba Inu coin'e destek amaçlı bizi takip edin ve burada Shiba Inu coin'i yakalım tarzı bir haber paylaşılmış.
İlgilenenler için fırsat. Amazon ödüllü ücretsiz deneme sürümüne kaydolan herkese 5 dolar sunuyor. Bu SHIB'yi yakmak için kullanacak. Her kayıt 500k SHIB'ı yakacak. Bir ay deneyin, beğenmezseniz iptal edin. Yani arkadaşlar diyor ki buraya tıklayın. Amazon ile üyeliğinizi yapın ve bir ay boyunca Shiba Inu Coin'e yakım için katkı sağlayın. Sonrasında iptal edin isterseniz tarzı bir açıklama yapılmış gördüğünüz gibi. Burada da geri kalan haberleri sunmuşlar. Geri kalan haberler çok da önemli değil. Yakım için bence büyük bir anlaşma. Yani Amazon şirketiyle anlaşmak her için harcı değildir açıkçası. Shiba Inu Coin bu yönde güzel ilerlemeler sergiliyor. Bakalım uzun vadede bu yakımlar bize ne gibi dönüşler yapacak? 1 dolara doğru bizi sürükleyebilecek mi? Bunları göreceğiz. Sanırım 1 dolar hayal gibi gözüküyor şu anda ama hayaldi gerçek olduğu durumuna dönebiliriz arkadaşlar. Bakalım ilerleyen süreçte hepimiz göreceğiz. 1 dolar belki olur, belki olmaz ama şu anda böyle anlaşmalar devam ettiği sürece 1 dolar hayal gibi gözükmüyor. Açıkçası gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsanız yorumlar kısmına bildirmeyi, belirtmeyi unutmayın. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Sizleri seviyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım. Videonun başında görüyorsunuz MXC borsasına özel %25 indirim komisyonu alıyorsunuz arkadaşlar. Oradan MXC borsasına kayıt olursanız %25 oranında komisyon indiriminden faydalanacaksınız arkadaşlar. Hani kayıt olursanız hem bana destek vermiş olursunuz hem de alım satımlarınızda %25 indirim kodu ve Launchcoin'in yakım işlemlerine katkıda bulunmuş olursunuz. Her neyse, çok fazla uzattım. Farklı bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güncel haberlerden faydalanmak için de abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi de tekrardan bildirerekten videoyu sonlandıralım.